Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Castle Cruhs'a girdim. Bir de dükkana gireyim ne gördüm. Dükkana girdim bir de ne gördüm. Tamam. Ejderha gelmiş dükkana. Hem de altına. 82 bin altınım var. Evet, bu videoda ejderhayı açacağız. <clears throat> Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şu alev püskürten canavarı bir alalım. Midesiz alevli. Ve ejderhamızı aldık. Kaldı 40 bin lira. Ejder'in özel... Oo, bir de elmaslı mı gelmiş lan? Vay anasını satayım. Ama altını almak daha karlı bence. Şöyle destem de bu şekilde arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Bana destek vermiş olursunuz. Daha yeni başladım YouTube'a. Öyle işte zaman buldukça oyun videoları veya başka videolar da çekebilirim. Zaman buldukça kendime göre videolar çekiyorum yani. Oğlum çok iyi durdu lan destede. Ayrı bir karizması var ha. 365 saldırı, 2466 can. Ama şunu da eklememiz lazım. Çünkü kolay kolay kullanamayız bunu. Neye eklesek, neyin yerine eklesek. Şuraya koydum. Tamam, okey. İlk maçımızı atıyoruz arkadaşlar. Anka kuşu şimdi bitirir onları.
O ejderha geldi sonunda ya. Şöyle şamanı da attım. Şuraya dikenli heykeli atam da. Gelsin baba. Yenildik galiba ya. Ananı avradını, ölme. Oo, ikinci ejderha ölüyor daha. Hadi ejderha, yok et orayı. İşte bu kadar be. Ejderhanın gücü. Ejderhanın gücü adına. <laughs> Oğlum harbiden güzel kartmış ha. İksiri çok fazla ama kullanmasını bilirsen güzel kart. Şöyle güzelden bir maç daha gireceğim. Şu sandığı da açalım. Bir maç daha gireceğim, bakalım kazanabilecek miyiz?
Hangisi gerçek lan bunların? 2 level şamanı var ha. Golem koy. Tamam. Şimdi meteorunu kullandı. Azrail'le yok edeceğim burayı. Hemen şuraya bir Matemorf. 12 olduk sayılır. Ejderha geliyor bebeğim. Şuraya da şaman atalım. Golemi de yolla. Bunun 4 level şaman mı? Aldık. Telefon kastı biraz ama kayıttan dolayı. Evet. Güzel oynadık. Profesyonel oynadık. Ve bu maçı da aldık. Daha fazla oynamaya gerek yok. Şimdi güzel sandığa falan denk geliriz. Sandıklar da dolu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hep kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.